Zorbalığı şöyle ayırabiliriz biz. Kalan, yani fiziksel zorbalık var. Sözel zorbalık var. Yani alay etme, lakap takma, bunlar da zorbalık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolaylı zorbalık var. Gruplaşmalar var biliyorsunuz okulda.
Evet.
Diyorlar ki bizim grubumuzda olabilmen için önce şunları yapman lazım diyor.
Ay, evet ya.
Ya da o çocukla konuşmayı bırakmazsan biz seni gruptan dışarı atarız diyor. Bu dolaylı zorbalık, bu da ağır ve bu genellikle kız çocuklar arasında daha fazla görülüyor dolaylı zorbalık.
Hı hı. Hı hı.
Diğer bir zorbalık çeşidine baktığımızda siber zorbalık karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Günümüzün zorbalıklarından.
Hı hı.
Belki bizim jenerasyonumuzda siber zorbalığa maruz kalmıyorduk. Teknoloji o kadar gelişmiş değildi ama bugün siber zorbalık diye karşımızda olan bir zorbalık türü var ve bunun diğer zorbalık türlerinden farkı ne biliyor musunuz?
Hı hı.
yedi yirmi dört çocuğa evet ulaşılabiliyor.
Ulaşabiliyor.
Yani çocuğun kaçabileceği güvenli alanı yok. Bugün yapılan eylem şu: zorbalık ortaya çıktıktan sonra biz eyleme geçiyoruz. Bu kriz yönelimli rehberliktir.
Evet.
Yani zorbalık olmadan önce önleyici rehberlik yapmış olmamız gerekiyor. Anneye babaya Zoom'dan yapılan zorbalıkla ilgili aktivite bizim sorunumuzu çözmez şu saatten sonra. Açık konuşayım. Çocuğumun akademik başarısını yükseltmek istiyorum. Hangi okul iyi? Şu okulda matematik çok iyiymiş, bu okulda fen bilimleri çok iyiymiş. Biz bu algıyla daha çok zorbalığa maruz kalırız.
Adınızı.
Zorbalığa maruz kaldıysanız e, beyninizde ne oluyor biliyor musunuz? E, stres hormonları salgılanmaya başlıyor. Kortizol salgılanmaya başlıyor. Bu kortizol salgılanmaya başladığında hipokampüs denilen bir alan vardır.
Hı hı.
Beynin dikkat ve hafıza alanı, o baskılanıyor. Baskılandıktan sonra çocuğun akademik başarısını isteseniz bile, bu çocuk dahi bile olsa akademik becerilerini yansıtamıyor.
Akademik becerilerini yansıtamıyor.
Neden?
Neden?
Çünkü çocuk hayatta kalma mücadelesi veriyor.
Çünkü çocuk hayatta kalma mücadelesi veriyor. Ya savaş ya da kaç.
Ya savaş ya da kaç.